Kıymetli misafirler, Çok Konuştuk programından herkese merhabalar. Bugün Didim'in tanınan simalarından Gür Grup İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Servet Gür bizimle beraber. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Yoğun bir iş temposu var herhalde.
Evet,
Yakından takip ediyoruz.
evet. Hani sezon itibariyle şu anda proje aşamalarında olan şantiyelerimiz var. Devam eden projelerimiz var. Ondan dolayı bir de tam inşaat mevsimi, inşaat sezonu.
Evet.
Malum hani yazın Didim'de inşaat yasaklarından dolayı biz de projelerimizi Eylül ayından itibaren başlatıyoruz ta ki Mayıs ayına kadar. Bu süre zarfında elimizden geldiği kadarıyla işimizi temiz bir şekilde, sorunsuz bir şekilde yapıp teslim etmeyi hedefliyoruz.
Ee, peki Servet abi şu soru soracağım. E, yoğun bir süreç geçirdin geçen sene. Bu sene de aynı tempo ile devam ediyorsun.
Hı hı.
E, genelde gayrimenkulleri tez bir zamanda misafirlerinizle buluşturuyorsun. Bulunduğun çevrede birçok gayrimenkul var. Yıllardır bekleyen bu gayrimenkullerden farkın nedir?
Şimdi bizim firma olarak bu gayrimenkullerden farkımız şu: yapının mimarisi, iç dizaynı, şöyle söyleyeyim, kemikten ta ki anahtar teslimatına kadar biz kendimiz inşaattan gelme olduğumuz için yapının başındayız.
Evet.
Takip ediyoruz, işten anlıyoruz. Hani masa başında değil, şantiye alanlarındayız. Hani birden çok defa sizinle de karşılaştık şantiyelerde.
Tabii ki.
Hani işin başındayız biz, bırakmıyoruz. Hani ofise gidip de masa başında oturalım da işler ilerliyor mu gibisinden değil. Hani birebir şantiyelerin başındayız, işin takibindeyiz biz. Bu da bizim için artı demek, şu şekil bir projenin hızlı teslimatı demek.
Evet.
İşlerin aksamasından hani işleri duraksatmıyoruz. Malzeme beklentisi olmuyor. Hani ustalar malzeme beklemiyor. Hani e, sürekli elemanlarımız malzeme taşıyor. İnşaatların temizliğinden dolayı kaynaklı mesela soğuk havalarda ustalar işe gelmedi. Misal burada ekip plan proje çerçevesinde hazırlıyoruz. Bunların haftalık programlarıyla birlikte bu şekilde hani işlerimizin aksamaması için yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Ya şimdi e, çoğu firmanın inşaatını geziyoruz. Gerçekten sizinkinde öyle bir şey fark ediyor. Sürekli temiz. Yani sürekli bir paspas atılmış. Her inşaata girdiğimizde, her projeye bitmiş, müşteri hazırken girdiğimizde çekim için ya da misafir götürdüğümüzde yeni sıfır temizlenmiş halde duruyor.
Şimdi bu konuda biz e, çok hassas davranıyoruz. Sonuçta yaptığın işçilik temizlik gösteriyor burada.
Evet.
Biz de burada bizim sürekli akşamları saat beşten sonra mesai kapandıktan sonra temizlik elemanlarımız şantiyeleri gezerek gereken temizliği yapıyorlar bu konuda.
Evet.
Çünkü hassasız. Bizim için hassas bir konu.
Gerçekten öyle. Yani ben e, bu konuda takdir ediyorum. Belki buradan da diğer e, mütahit dostlarımız da e, dikkate alır. Yani çünkü inşaata gidiyoruz. E, tertemiz her yer. Ne bir boya lekesi var ne bir toz var.
E, Servet abi sürekli e, Tekeağaç mevkindesin. Efeler'desin. Tekeağaç mevkinde e, sürekli bir inşaat sürecin var. E, bölge süreklilik mi getiriyor? Niye o bölgedesin?
Şimdi biz müşterinin istekleri doğrultusunda mümkün mertebe yapılar yapmaya çalışıyoruz. Ve bizim müşteri kitlemiz genelde Avrupa, hani e, gurbetçi vatandaşlarımız. Gurbetçi vatandaşlarımız da müstakil evlerden yana. Hatta bir şöyle müstakil evlerin yanı sıra daire, apartman e, şeklinde evler de yapıyoruz. Ama mümkün mertebe bizim e, müşteri kitlemiz Avrupa olduğu için onlar da müstakil, havuzlu evler tercih ediyor bizden.
Evet.
Hani istediklerini yapmaya çalışıyoruz biz. Onun için tek ağaç bölgesi ve tek ağaç bölgesi de hani parlayan bir bölge diyeyim. Özellikle pandemiden sonra artık millet apartmanlardan çok müstakil evlerde yaşamayı tercih etti.
Evet.
Hani biz de bu doğrultuda çalışmaya çalışıyoruz.
Peki şöyle bir soru sorayım abi. Daire artık yapmıyorsun. Genel olarak villa yapıyorsun. E, fiyat bantlarındaki artışlardan dolayı misafirlerimiz alım gücü düşüşe başladı. Peki bu durumda e, kötü etkilendi mi?
Şimdi burada e, biz ağırlıklı villa çalışırız. Bizde de şöyle bir hani şirket geleneği diyeyim ben. Bizim şirket genelinde her misafir, her müşteri onun bütçesine hitap edecek şeklinde konutlar yapıyoruz yani. Burada bitişik nizam villa olur, tam müstakil villa olur. Tamamen müşterinin istedikleri doğrultusunda. Hani bugün elimizde sekiz milyonluk villa da mevcut, yirmi milyonluk villa da mevcut. Bunu doğrultusunda biz çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Peki e, çalışma prensiplerinizde sürekli bakıyorum mesela diyorum ki bu villayı Servet abi yapmış. Biraz ilerliyorum diyorum bu villayı Servet abi yapmış. Yani e, dolgular genel olarak aynı. Yani bu prensip gereği mi bir imzanız mı? Yoksa yani neden hep a- a- yani
Bu prensip gereği, imza gereği yapılarımızın hani, e, belli olsun diye, bir farkındalık yaratalım diye genelde konseptimiz aynı.
evet aynı. Yani güzel de görünüyor.
Evet.
Beyaz yani daha sade, daha temiz görünüyor. Bir de sürekli temizliyorsunuz o da güzel. E peki bölge dışına e, bir Hisar Mahallesi'nde projelerin var. Onu biliyorum.
Hı hı. Hisar Mahallesi'nde e, bir site projemiz var.
Evet.
yirmi iki daireden oluşan havuzlu, güvenlikli, otoparklı, e, çocuk oyun alanları şeklinde bir projemiz var. Nasip olursa o da önümüzdeki sezon için şu anda proje aşamasında.
Bir de villa var herhalde.
Evet, e, bir on iki tane de villa projemiz var. Onları da bir on gün içerisinde başlamayı planlıyoruz.
Peki şu an en uygun gayrimenkul fiyatlarımız ne kadar? Yani mesela bir misafir geldi, Servet Gür'den gayrimenkul almak istiyor.
Şu anda e, hali hazırda sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'den başlayan villalarımız mevcut.
Fiyatlar var. E, pazarlık var tabii bunlarda.
Tabii tabii pazarlık var.
Peki Servet abi misafir geldi, aradı seni yurt dışından.
Hı hı.
Mesela Almanya'dan aradı. Dedi ki Servet Bey ben gelmek istiyorum. Hiç Didim'e gelmedim.
E, bu misafirimize e, ne olanaklar sunuyorsunuz ağırlama konusunda?
Burada misafirlerimiz için konaklama imkanı sağlıyoruz. Ee, havalimanlarından getiriyoruz buraya Didim'e konakla, konaklıyor. Tabii bu e, şirket bünyesinde hani şirket araçları gider, misafirimizi alır, burada konaklamasını yapar.
Evet.
Bu şekilde de imkanlar sağlıyoruz.
Yani misafir rahat ediyor, gayrimenkulü alıp gidiyor.
Tabii tabii. Hani misafirimiz geldiğinden havalimanından bizimle birlikte olacak bu süreç zarfında ta ki geri gidene kadar bizim bu hizmetlerimiz var.
Peki ola ki gayrimenkulde bir problem çıktı, bir akıntı oldu, bir yara bere oldu falan. Adam sizi dört sene sonra aradı. Dedi ki Servet Bey, ben size dört sene önce yer aldım ya da farklı bir emlakçıdan aldım.
Hı hı.
Sizin yap, müteahhitlik yaptığınız bir projede bir sıkıntı çektim. Yani bana yardımcı olur musunuz dediğinde nasıl bir yaklaşımla yaklaşıyorsunuz?
Şimdi bizim zaten şirket politikalarından birisi de bu satış sonrası hizmetlerimiz.
Evet.
Hani biz mülkü sattıktan sonra sırtımızı dönmüyoruz. Gerek her aşamasında biz bu mülkün aynı zamanda takipçisiyiz.
Evet.
Müşterimiz burada olsun veyahut da olmasın. Hani gider bakarız bir sıkıntı var mı yok mu? Satış sonrası bir yıl, iki yıl, üç yıl sonrası da bizden kaynaklanan bir şeyse mutlak biz bunu onarıyoruz ve tertemiz bir şekilde teslim ediyoruz geri.
Evet. Peki e, Servet abi şöyle bir sorum daha var. E, bulunduğum bölgede e, misafirlerimiz altyapıyla ilgili bir problemler oluyor. Genelde e, belediyenin şu an orada bir altyapı çalışması olmadığı için genelde villalarda foseptik çukuru ile ilgili e, villalar yapımı devam ediyor. E, senin gözündeki süreç ne olur? Ne zaman foseptik çukuru biter orada?
Şimdi bu tamamen e, belediyenin inisiyatifinde olan bir şey. Bilmiyorum hani belediyemiz ne zaman bu altyapı hizmetini sağlar. Elektrik sorunu da vardı, o çözüldü. Sokak aydınlatmaları falan konuldu. Umuyorum ki bir temiz bir yol çalışması da olacaktır orada.
Evet.
Bizim bir sorunumuz kalıyor orada, altyapı sorunu.
Evet.
Ha, biz de e, foseptik çukuru yapıyoruz şu anda müstakil evlerde. Ha, biz bunu e, ileriye dönük altyapı geldiğinde bile hani bizim e, bizden ev alan kişi bu sorunla e, uğraşmasın diye biz şimdiden foseptik çukurlarının borularını, altyapılarını biz e, arsa dışına taşıyoruz biz burada. Hani altyapı çalışmaları geldiğinde herhangi bir müşterimize bir dayatma, bir bağlama, ne bileyim bir e, belediye ile resmiyetle uğraşmaksızın belediye ekipleri gelecek oraya, o e, çektiğimiz altyapıdan direkt foseptiğe bağlıyor burada. Hani müşteriye burada bir sorun çıkaramıyor. Çünkü biz bunun altyapısını zaten hazırlamışız.
Evet.
Foseptikten boruları dışarı vermişiz. Direkt e, ASKİ'nin elemanları da bunu altyapıya bağlayacak burada.
Sorunsuz bir şekilde bağlayıp gidiyor.
Tabii tabii. Tabii hani bunu müşteri hani müşteri olsa da olmasa da biz hazırlığımızı yapmışız ki ASKİ elemanları bunu kendiliğinden bağlıyor artık.
E, abi bir de şey sorusu soracağım. Şimdi birçok villaya gidiyoruz. Çoğusunda akıllı tablet var.
Hı hı.
Akıllı ev sistemi var diyorlar. Yani e, bakıyoruz akıllı ev sistemi gerçekten yok.
E, açma kapama ile ilgili bir sistem koymuşlar. E, o konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Akıllı sistem diyerek misafirlerimize yaptığınız villalarda ne var?
Şimdi akıllı sistem bu genel bir şey kapsıyor aslında. Sadece eve giriş çıkış değil. Misal bizim yaptığımız akıllı sistemlerde audio marka kullanıyoruz biz. Burada biz tamamen bizim evler mobil uyumlu telefondan. Hani musluğundan su bataryasına, televizyonundan çamaşır makinesine kadar her şey telefonda yönetebiliyor. İster Türkiye'de olsun, ister yurt dışında olsun bunu tamamen mobilden yapabiliyor. Biz bu şekilde evlerimizi dizayn ediyoruz. Senin dediğin gibi sadece tablet bırakıp eve giriş çıkış butonu da bırakıyorlar.
Evet, biz onu görüyoruz genelde.
Ama bunu şimdi artık e, teknoloji çağında yaşıyoruz. Avrupa'dan gelen müşterilerimiz de neyin ne olduğunun farkında artık. Tamamen hani telefondan bunu kontrol ediyor, Google'dan bakıyor, işte e, akıllı sistemde içeriği, mesela burada içeriği çok önemli.
Evet.
Misal bizim e, audio sistemleri içerisinde duman sensörü, su sensörü, musluk, klima, aklına gelebilecek her şey akıllı sisteme bağlı bizim yaptığımız evlerde.
Adam yurt dışında bir tuşla her şeyi yapabiliyor.
Tabii, tabii. Tamamen mobil uyumlu, telefonuna uygulama indiriyor.
Evet.
Zaten Audio'nun kendi servisi var. Gelip o kuruyor bu sistemi.
Evet.
Audio sistemi gelip telefonuna kuruyor. Adam istersen hani yurt dışından evini havalandırabilecek şekilde biz altyapısını hazırlıyoruz burada.
Çok güzel.
Bizim prensiplerimizden bir tanesi de bu zaten.
Peki abi şu soruyu soracağım. Ee, bugün Tekağaç'ta Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare üstüne kurulan bir gayrimenkul şu anda maliyeti minimum ne kadar?
Şimdi burada e, arsayla birlikte mi, bu soruyu ben size sorayım. Arsayla birlikte mi sadece maliyet mi? Burada tamamen değişiyor. Çünkü lükste sınır yok.
Evet.
Doğru değil mi?
Evet.
Hani lüks yapayım. E,
Sizin mesela yaptığınız en sonki projeden e, iki yüz kırk değil üç yüz metrekare olan projede arsasız ne kadar, arsayla beraber ne kadar maliyeti?
şimdi arsayla e, arsasız maliyeti sadece inşaat maliyeti bize beş milyonu buldu.
Evet.
Şu anda da bölgede arsalar e, altı, altı buçuk, yedi liraya kadar çıkıyor. Bu tamamen arsanın işleyişine, kullanım alanına göre değişir.
Yani orada arsayla beraber minimum on bir on iki milyona kadar çıkabiliyor.
Evet, şu anda bir villanın maliyeti on bir on iki lira arası değişiyor.
Peki Servet abi, şimdi ilanlar görüyoruz bir milyon euro, e, yirmi dokuz milyon, otuz milyon, o aynı bölgede. Mesela beş yüz metrekare üzerine kurulu arsalara yapılan villalar var. Yani sence bir beş yüz metrekare üzerine kurulan bir arsa otuz beş milyon eder mi villa?
Şimdi burada şöyle arsa sonuçta hani Didim'de bizim arsa sorunumuz var.
Evet.
Arsaların sürekli rakam değişkenliği, yükseliyor olması, bir de bunun maliyet eklediğimizde fiyatlar yükseliyor.
Yani bir otuz beş milyon eder yani. İyi bir şey yapsan.
Tabii yani beş yüz metrekare arsa içerisinde müstakil. Tabii bunun hani beş yüz metrekare olduğunda bunun kullanım alanı da yükseliyor. Maliyet de yükseliyor.
Evet.
Tabii burada misal ne kadar lüks yaptığı da var. beş yüz metrekare villa yapsın. Örnek veriyorum, olimpik havuzum var. E, sinema salonu, e, hamam, sauna ve benzeri şeyler oldu. Bu da maliyeti etkiliyor.
Artırıyor.
Tabii ki.
Peki abi sana dürüstçe bir soru soracağım.
Tabii.
otuz beş milyon paran olsa Didim'den villa alır mıydın?
Evet alırım.
Alırsın.
Alırım. Didim'de şöyle misal e, ben Didim'de hani büyüdüm. Didim'in havası olsun, yaşam merkezi olsun, denizi olsun gerçekten çok arttı. Hani insana böyle psikolojik bir rahatlık veriyor.
Evet.
Didim'in merkezi şu deseler benim için her yer merkez. Ulaşım sorunu yok. Deniz, yani her köşesi denize yakın.
Evet.
Doğru.
Tabii ki. Yani
Bu açıdan misal ben Didim'i tercih ederim. Birçok yeri gezdim.
yatırım yaparsın.
Ama yatırım ayrı bir şey ama ben ya bugün e, yaşayan, yaşayacağım bir şehir seçsem kendime ben derim ki Didim. Ege'de ben Didim derim.
Evet. Peki abi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi biliyorsun Bodrum kendini aştı. Büyük rakamla konuşulduğu için artık misafirler pek tercih etmiyor. Kuşadası da bayağı bir artık şehirleşme havasına girdi yani.
Hı hı.
Çevre yolları büyüdü, inşaatların yapısı oldukça daraldı falan. Yani bir metropol şehir havasına girdi. Şimdi arada bir Didim kaldı. Didim'in iki bin otuzdaki e, görünüşü ne sence?
Didim geleceği parlak bir turistik kentimiz.
Evet.
Gerçekten e, geleceği parlak. İnsanlarımız artık hani bütçesel açıdan baktığında senin de dediğin gibi hani Bodrum, Marmaris, Alanya ve benzeri yerlerle hani baktığında çok ucuz kaldı burada.
Bir sorumuz var. Ee, İbrahim Bey şunu sormuş. Beyefendiye sorabilir misiniz? Binalarda sağlamlığı mı yoksa lüksü mü ön plana çıkarıyorsunuz? İyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyorum.
Şimdi biz burada bizim sağlamlık, sağlamlık olmazsa olmaz.
Evet.
Makyajı her zaman yaparsın ama sağlamlığı yapamazsın.
Evet.
Biz burada binanın hani et ve kemik derler, hani beton ve demir.
Evet.
Bizim için zaten en önemli noktalardan bir tanesi de o. Geri dönüşümü olmayan bir nokta. Bugün kapını değiştirirsin, dolabını değiştirirsin, parkeni, seramiğini değiştirebilirsin.
Evet.
Ama betonla demiri değiştiremezsin. Ya o binayı komple yıkıp yeniden yapacaksın ya da zamanında temel aşamasından ta ki sıvı aşamasına kadar dört dörtlük takip edeceksin bu iş.
Evet.
Bu da zaten e, yönetmeliklere uyacaksın burada. Deprem yönetmeliklerine, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği yasalara uyacaksın burada.
Tabii.
Bunu doğrultusunda yaptın mı?
Bir de şey duydum, e, iskan almadan gayrimenkulü satışa sunmuyorsunuz ya da satmıyormuşsunuz. Doğru mu abi?
Ee, evet, öyle de bir şeyimiz var. Şimdi biz burada mülk, e, sattığımız mülkü sorunsuz teslim etme şeyimiz var burada bizim. Bir mülkü sattığında evrak eksiği olmayacak. A'dan Z'ye her şey temiz. Müşteriye temiz sunacaksın.
Evet.
Hani bize, bize gelen müşterinin kafasında bir soru işareti yok. Hani olmamalı da. Biz bunu söylüyoruz zaten. Bizde şöyle bir şey var. İskansız evrak eksiği olan bir mülkü biz satmıyoruz. Tertemiz.
Problem varsa biz yokuz diyorsun.
Aynen öyle. Tertemiz. Temiz ticaret diyeyim ben.
Peki abi e, Servet Gür kimdir? Nereden gelmiştir? Yani Servet Gür dün buydu, bugün burada.
Ailemiz iki bin yılından beri burada.
Evet.
Aslında Muşluyuz.
Evet.
iki bin yılından beri inşaat sektöründeyiz biz.
Evet.
Hani e, ikinci, üçüncü kuşağa geldik biz burada inşaat sektöründe. Zaten artımız da bu. Çekirdekten, inşaattan yetiştik biz.
Evet.
İşten anlamamızın birinci sebebi de bu. Hani işin içinde büyüdük. O inşaatın tozunu, toprağını yutarak yetiştik biz.
Yani ailecek, kardeşler olarak inşaatın içindesiniz.
Ailecek tabii inşaatın içindeyiz. İnşaattan gelme olduğumuz için de hani e, yapının temel aşamasından ta ki anahtar teslimatına kadar işten anlıyoruz biz burada. Bizim de zaten hani kaliteli yapılar sloganımız da buradan geliyor.
Evet. Bir de Servet abi şunu da fark ettim. Hani e, araç modeli vermeyeceğim markası. E, normal bir emlakçının bindiği binek bir araca biniyorsun.
Hı hı.
Lüks bir araca binmiyorsun. Yani e, senin yerinde başkası olsa lüks bir araca binerdi. Ben de binerdim yani. Niye abi böyle bir tercih yok?
Şimdi e, biz burada sürekli az önce de belirttiğim gibi hani şantiye alanlarındasın, sürekli elemanlarla birliktesin. Gerektiği yerde hani firma yetkilisi olarak gerektiği zaman elemanların boş kalmasın diye, malzeme eksik olmasın diye, anında malzeme gitsin diye hani bulunduğum nal buradan bile ben kendi aracıma malzeme atıp götürebiliyorum burada. Hani bir de şöyle lüks meraklısı insanlar, hani bir insan değilim ben. Lüks, lükse düşkün değilim. Hani araç konusunda araca dair de bir şeyim yok yani.
Evet yani öyle bir
Sevmiyorum yani. Gerek yok. Benim için gereksiz bir şey.
bu yeter diyorsun.
Yeter.
İşini görüyor.
Aynen öyle.
Abi soru var, diyor ki benim babam diyor inşaat işçisi diyor. E, o diyor beton yanmasın diye sulama yapıyordu diyor. Bunun faydası var mı? Gerçekten öyle bir şey var mı?
Faydası e, gerçekten var. Özellikle yaz e, yazın dökülen betonlar, hani beton sulandığı zaman e, çatlakları önlüyor. Suyu emdiği zaman bir, tamamen e, beton etkisi derler buna ama ben buna taş, kaya etkisi derim artık. Betonun çatlamasını önlüyor.
E, brütleşmesini engelliyor, tozlaşmasını engelliyor. Betona gerçekten bir sağlamlık veriyor. Hani her beton, beton döküldükten yarım saat, bir saat sonra kesinlikle sulanmalı ve bu bir defaya mahsus da olmaksızın hani bir günde üç defa sulanmalı.
Sulamak değil mi? O betonu sulayacaksın.
Tabii ki beton döküldükten sonra o betonun üstüne e, sadece sulayan kişi çıkacak, kalıbı sökülmeyecek. Bir hafta öyle bekleyecek en az.
Bir villanın bitiş süre zarfı ne kadar abi? Kaç ayda villa bitiriyorsun?
Burada e, villa bit- e, bitirme süremiz değişiyor. Hani dediğim gibi metrekare büyüklüğüne göre bugün e, iki yüz kırk metrekarelik bir inşaatı biz e, üç veya da dört ay içerisinde anahtar teslimatı yapıyoruz bugün.
iki yüz kırk metrekarelik. Rahatlıkla verebiliyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı. Rahatlıkla maksimum dört ay içerisinde anahtar teslimatını veriyoruz biz.
E şimdi herkes bir inşaat yapıyor. İnşaat yapmak başka bir şey, mütahit olmak başka bir şey. Çünkü yani biz gidiyoruz, gayrimenkulü satıyoruz, e, pazarlıyoruz. Elimizde kapı kolu kalıyor, panjur düşüyor. Her yerden su alan villa mı dersin? Yani bir sürü olay var. Hani aslında önlemi çok basit ama alan yok. Yani çok büyük problemler yaşıyor ve müşterilerimizin adına söylüyorum. Emlakçıyız. Her gün misafirlerimizden e, bu tür sorunları konuşuyoruz. Adam arıyor, diyor ki kardeşim ben aldım. Yok diyor yani. Ev ev diye bir şey yok diyor. Nemden, rutubetten sıfır binada oturamıyorum diyor.
Şimdi bu nem ve rutubet sorunu da şu: temel kazım aşamasından sonra gro beton atıldıktan sonra izolasyon. Burada nem ve rutubeti önleyecek şey izolasyon. Hani temelimiz toprakta kalıyor.
Evet.
Bunun izolasyon ve yalıtımı çok iyi yapılmalı. Bunlar yapılmadı mı? Hani e, az önce de bahsettik, demir, beton ne kadar sağlam olursa olsun zeminden su aldığı zaman o bina orada, orada olduğu sürece alttan rutubet ve nem alıyor.
Evet.
Ha, bunun çözümü için de dediğim gibi yalıtım, izolasyon.
Yalıtım. Peki Servet abi sana şu soruyu soracağım. Şimdi iki tane inşaat yaptın abi. İkisi de yan yana, ikisi de on beş milyon para istiyorsun.
Hı hı.
Birinde malzemeden kaçtın, birinde malzemeden kaçmadın. Demirdir, betondur, yalıtımdır, boyadır. Yani biri nem rutubet almış, çatlamış, pencerelerin yanında su alıyor, birinde hiçbir şey yok. Yani kaçsan kaçsan ne kadar kaçıp ne kadar kar edebilirsin abi?
Hani bir inşaatta e, kazanç demeyeyim ben buna. Bu bir kazanç değil. Tamamen bilgiye dayalı bir şey bu.
Evet.
Hani senin de dediğin gibi iki şantiye yan yana, birisi yalıtımını yapmış, birisi yapmamış.
Evet.
Burada gideceği burada bir on on beş e, paket membran. Bu uygulamayı da yaptığı zaman aslında ikisi bina da aynı.
Tamam.
Bir masrafı da yok burada. Bu tamamen inşaattan İnşaatın bilgisi, hani inşaatta ne kadar bilgisi var inşaata dair.
Evet.
Malzemeden kaçıyorsun burada. Örnek vereyim, on bin liralık bir malzeme tutacak burada. Hani inşaat yapıyorsan beş onun hesabını yapıyorsan zaten zaten inşaat yapma.
Evet. Kendi bütün kariyerini on bin lira için bitirdi.
Aynen öyle.
Yani işte bizim emlakçıların e, misafir ev gösterdiğim en büyük problemi bu. Şimdi adam geliyor evi görüyor. Biz de evi gösteriyoruz. Makyajda hiçbir şey yok. Yarın bir yağmurda bu ev on bin lira için ne müteahhitin kariyeri kalıyor ne bizim kariyerimiz kalıyor. Yani bu misafir diyor ki sen ona gittin evi sen bize aldırdın ama mütahit bunu bunu yapmadı diyor.
Hı hı.
Yani işte bunun önüne geçmek için biz diyoruz bir ölçülendirme, bir sınav lazım. Kalite kontrolü gelsin, Servet Gür'ün villalarını gezsin.
Tabii ki.
Desin ki tak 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 tamam abi sen bir de on tane daha inşaat yapabilme kotan var. Öbürüne gidiyor inşaat. Mesela sizin yaptığınız inşaatın yanında bir villa gezdiriyoruz. E, fiyatı iki üç milyon düşük. Ya abi iki üç milyon düşük olmasın. Adam akıllı olsun yani. İçine bir giriyorsun her yerden su almış. Her yerden. Yani e, akıllı sistem akıllı sistem değil. Apartmanın görüntü diyafonuna benziyor. Yani inşaata verilen bir önem yok. Ya bugün sen mesela örnek veriyorum İnşaat Bakanlığı diye bir bakanlık olsaydı bugün müteahhitler için getirebileceğin en temel kural ne olurdu abi?
Ciddi bir denetleme.
Evet.
Gerçekten ciddi bir denetleme. Ben burada de, bakanlık olsaydım video adı alt, video alırdım her aşamasında.
Evet.
Evleri müteahhitten derdim ki her aşamasında bana video göster.
Evet.
Gözle görülür. Müşteriye gösterirsin. Kafan rahat değil mi? Yaptığın her aşamayı bugün müşterine gösterebiliyorsun.
Tabii ki. Buyur abi.
Hani bizim yaptığımız e, işlemlerden bir tanesi de bu.
Evet.
Resim çekiyoruz, video çekiyoruz, yaptığımız işlemleri. Demiş, örnek vereyim, demir donatılarını, kullanılan beton cinsini, kapı markalarını ve benzeri şeyleri tabii ki.
Adam neye oturduğunu bilsin yani.
Hani şu anda zaten dedim ya, hani teknoloji çağında yaşıyoruz.
Yani adam
Bugün kullanılan her malzeme, her ürün kare kodla Google'a girdiğin zaman kalitesini belli ediyor burada.
belli ediyor.
Hani alan kişi de bunu araştırsın.
Evet.
Gelen kişi makyaja değil, hani yapının sağlamlığına, yapıyı kimden aldığına, bunlar da önemli etkenler.
Tabii ki.
Hani e, örnek veriyorum, müşteri geliyor, sana geliyor, senden bir villa alıyor. Hani geriye dönük kaç tane referansın var? Kaç tane teslim ettiğin projeler var burada?
Tabii.
Hani bir beş yıl önceki, on yıl önceki projene gittiğinde hani o bina diri mi? Boyası atmış mı? Nem rutubet almış mı? Hani geriye dönük de araştırılması lazım.
Peki Servet abi ilk yaptığın inşaat, kendi firman altında ilk yaptığın inşaattaki Servet Gür'le bugünkü Servet Gür aynı mı?
Yapısal olarak aynı değil.
Evet.
Sürekli inşaat sektörü bana sorarsan güncelleme yiyen bir sektöre döndü. Sürekli yenilikçi olmak zorundasın.
Evet.
yirmi yıl önceki yapı ile bugünkü yapı arasında dağlar kadar fark var.
Evet.
Tamamen inşaat sektörü tamamen modernleşmeye gitti. Tamamen tek akıllı evler sistemine geçildi. Hani e, iki bin beş, iki bin altı veya da iki bin on yılındaki evlerle bugünkü evler arasında zaten kıyaslanamayacak kadar büyük bir fark var.
Fark var. Evet.
Tamamen inşaatta da sürekli yenilikçi olmak zorundasın. Modern yapılar yapmak zorundasın. Ha biz de mümkün mertebe Avrupa standartlarında evler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu konuda hassasız yani. Tamamen modern yapılar, teknolojiye uyumlu. Çünkü geleceğimizde hani teknoloji, teknoloji çağındayız ve gelecekte evler de teknolojiden faydalanmalı.
Evet.
Hani bugünkü yaptığın yapı on yıl sonra, yirmi yıl sonra bile teknoloji daha da bir üst seviye çıktığında o ev gene o teknolojiden yararlanabilmeli. Biz bunun için şu anda tamamen akıllı ev sistemlerine geçtik.
Evet kıymetli dostlar, bugün Gür Grup İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Servet Gür bizimleydi. Çok keyifli bir sohbet geçirdik. İnşaatla ilgili, Gür Grubun geçmişiyle ve geleceğiyle ilgili, Didim'le ilgili konuştuk. Daha farklı bir video içeriği için bir sonraki konuştuk programı için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Servet Gür'e çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ömer Bey de yanına bizi davet ettiği için çok teşekkürler.
Estağfurullah. Rica ederim abi.
İş hayatında başarılar.
Teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.